Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizli ağaç bakma odasındayız. Ve artık o bir tane daha olan gizli yeri buldum. Ama normalde orası fake, yani yalan. Ama size yine de göstermek isterim. Hayır, düştük. Hem burası daha güzel. Evet, şapılık şapılık yapabiliyoruz orada. Diğerinde hiçbiri düşünmemiştim. Insanın canı ya da alıp buraya gelmek isterler. Yemin ederim. Hadi, hadi, hadi. Evet hadi. Yay! Evet, ağacın tepesine ancak hayır, bunu başarabilirim. Diyor. Diş testi diyor ki. O. Gerçekten mi? Sen bunu nasıl başardın gerçekten mi? Gerçekten oraya zıplayarak ağacın tepesine mi çıktın?
Arkadaşını asla eleştirme. Beni anladın mı?
Şimdi beni... Lütfen bunu yapmayı Şimdi otur ve rahatla diyor. Bura nereden çıkılıyordu? Lütfen bunu tekrardan ve otur ve rahatla diyor. Benim oyunumu bozuyorsun diyor. Hayır, ağaca tırmanacağım. Hadi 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 hadi. Ben ağaca tırmanacağım. Buradan yollaması gerekiyordu. Heh, şuradan çıkalım. Aa, ben tırmanacağım ama. Çok hoşuma gidiyor. Evet, çok hoşuma gidiyor. Ne yaptı lan? Resmen hayatımı tersine çevirdi. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi de yukarı çıkmak istiyorum. Şimdi çıkalım. Hayır, ben yukarı çıkmak istiyorum. Tamam, özür dilerim dış ses. Pardon dış ses, sen adamsın. Bir daha senin sözlerini dinleyeceğim, tamam. Seni akıllanma odasına yönlendiriyorum.
Ne? Video çekiyorum.
Kimin sözünü dinleyeceksin bir de?
Kimin?
Kime diyordun öyle demin?
Hiç kimse.
Birine diyordun.
Dış ses öyle konuşuyordu o yüzden. Bak narrator. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalde şu kapı kapalıydı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalde o kapı kapalıydı ama Metin Oktay açtı. Öf Metin Oktay, ne kadar çirkin bir karakterin var ya.
Ya baba.
Bunu yapmak için bir de sen Robux harcamışsındır burada.
Ya baba.
Bu kanatları Robux'la mı aldın?
Yok, o kanatlar atasözü bedava.
Ha, hangisini Robux'la aldın?
Hiçbirini. <laughs> Ya baba.
Hı.
Arkadaşlar şu kapı normalde kapalıydı.
Hangi kapı?
Bak şu kapı.
Şimdi niye açık? Kapat o kapıyı. Birisi açık bırakmış.
Hayır, normalde gizli son için. Diyor ki dış ses sen bunu nasıl oradan çıkmayı başardın diyor. Normalde o kapı tamamen kapalıydı.
Come back to where I can see you.
Lütfen o odaya geri dön. Ben seni görüyorum diyor.
Ha.
Ve şu kapı da açılacak. Hadi aç.
Açılmadı.
Açılacak. Bak. There's a private.
Ne açılmadı?
Dur açılacak. Dur. Ah, açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gizli bir yer var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gizli bir yer var. Ne biçim oyun lan bu?
Evet, şurası da
Aa, karpuz var orada. Git o karpuzu al.
fake olan karpuz odası var. Fake olan karpuz odası var. Burada da az önce kapana kısıldı.
Ya tamam hadi kapat videoyu ya. Aman. Uğraştığımız şeylere bak.
Arkadaşlar şurada da koca duvar var. Bunu ne için yaptınız? Kaç saatte yaptınız? Yuh.
Reis, sanırım deniz yükselmeye başlıyor.
Koca kamera koymuşlar oraya. Hayır, gözetleyeceksiniz. Anladım da o kadar büyük kamera mı koyulur da? Kameranın üstünden lazer çıkartıp kuş mu avlayacaksınız?
Kapı açılmıyor.
Dur paş diyor. Açılır. Birazcık geç açılıyor. Evet.
Arkadaşlar Metin Oktay'ın tablet oynama saati biraz sonra bitecek.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi burada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya baba tekrarlama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada öldüren canavar ve öğretmen var. Bu role play oyununda. Ve şurada da hiçbir şey yok. Evet bu yer.
Metin Oktay'a da bakkala gidelim gel.
Dur bir dakika baba, bitireceğim birazdan. Gördüğünüz gibi diyor ki bu oyunun bu story game'in karakteri diyor.
Seç onu, seç seç.
O kırmızı düğmeler hiçbir işe yaramıyor baba.
Yaramıyor mu? He.
Ve orada da aynısı yazıyor arkadaşlar.
Evet, aynısı yazıyor arkadaşlar.
Şu karpuz odasına falan gidilmiyor. Aslında şurada bir tane daha oda var. Oraya arkadaşlar şuraya koca kamera koymuşlar.
Arkadaşlar Milka'nın nesi çıksa süper olurdu.
He. Neyse arkadaşlar
Tabii siz o reklamı bilmezsiniz. Siz daha çocuksunuz. Eskiden o reklam. Arkadaşlar Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Baba ben de çocuğum.
Ha.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Eğer başka bir tarzda video istiyorsanız kanalıma abone olup video açıp yorum yapmayı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Orada like butonu var. Parayla değil o. Basın like'a geçin.
Abone ol butonu var bir de.
Abone ol butonu da var. Çökün o butona. Çökün. Abone olun çocuğumun kanalına. Aa, sinirlendiriyorsunuz beni.
Dislike yanlışlıkla koymuşlar.
Dislike'a da basın. Hepsine basın.
Ya baba.
Ha tamam, dislike'a basmayın.
Yanlışlıkla koymuşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da buraya kadar da eğer başka bu tarzda video istiyorsanız kanalıma abone olup video açıp yorum yapmayı da ve bu videoda like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bir de ben de bir şey söyleyeceğim.